Hazreti Peygamber'e ve ümmetine emanet edildi İslam, tüm insanlığa ulaştırılmak üzere. Bir yandan Mekke ve Medine'den İslam nurunu dünyaya yayan Ashâb, öbür yandan her şeyiyle İslam'ı dünyaya ulaştırma gayretindeki Müslümanlar bu amaçla birleşti. Bazen de İslam, onu istemeyenlerin omuzlarıyla taşınır bir diyardan öbürüne. Brezilya Müslümanlarının hikayesi işte tam da böyle. Bilinen ve bilinmeyen tüm hayırların planlayıcısı Allah'tır. Sömürge planlayıcılarının hakimiyeti sarmıştı dünyayı. Maddeye tapanlar insanın insanlık değerinden düşürülüşünün adını kölelik koysa da, İslam için köle de kuldu, hür de. Onlar on beşinci yüzyılda Brezilya'ya gemilerle taşınan köleler arasındaki Müslümanları hesaplayamamışlardı. Zira o köleler Brezilya'yı Latin Amerika'da en fazla Müslümanın yaşadığı ülke haline getireceklerdi bir süre sonra. Portekiz, Brezilya'yı işgal ettiği on beşinci yüzyılda vatandaşı oldukları halde Müslümanların bu bölgeye göçünü engellemişti. Ancak kaçarak bu bölgede bir cemaat oluşturan Müslümanlar, Engizisyon mahkemelerince işkenceyle öldürüldü. on yedinci yüzyılda yine Portekizlilerce Afrika'dan başlatılan Brezilya'ya köle taşıma, Müslümanlara yeni bir yurt açma faaliyetine dönüşmüştü. Zira bu köleler arasında alimler vardı ve köleler onların gayretiyle gün be gün Müslüman olmaktaydı. Bu taşıma işi diğer batılı devletler tarafından da devam ettirildi. Bunlardan bir kısmı İspanya'dan taşınan kölelerdi. Afrika'dan getirilen köle Brezilya Müslümanları iki yüz yıldan fazla kaldıkları bölgede yüzü aşkın cami ve Kur'an kursu açtılar. Kuzeydoğu Bahia eyaletinin Salvador şehrinde güçlenen Afro-Brezilyalı Müslümanlar bin sekiz yüz yedi bin sekiz yüz otuz beş arasında hükümetin zulmüne karşı çıktılar. Bu direnişin etkisi tüm bölgeyi kaplayacak kadar büyüktü. Brezilya'nın pek çok eyaletindeki Müslüman bu bölgeyi imamet merkezi olarak kabul etti. bin sekiz yüz otuz beşte beyazlara, melezlere ve hür olmak istemeyen kölelere karşı yapılan son direniş başarısızlığa uğradı.
Bunun sonucunda İslam'ın köleler üzerindeki etkisini kırmak isteyen hükümet, tüm İslami faaliyetleri yasakladı, Müslümanlarla işbirliği yapanlara ölüm cezası getirdi. Bunun üzerine binlerce Müslüman Afrika'ya döndü ya da zorla dönmek zorunda bırakıldı. Kalan azınlık için İslam artık gizlenerek yaşanmak zorundaydı. Allah'ın bizim için seçtiği dindir İslam. bin sekiz yüz altmış beşte Basra'ya gitmek üzere İstanbul'dan yola çıkan iki savaş gemisinden birinde İmam'dı Abdurrahman Efendi. Fırtına sebebiyle Rio limanına demirlemek zorunda kalmışlardı. Brezilya halkına Osmanlı yamyam olarak tanıtıldığı için halk onları görmeye geldi akın akın. Aralarında Müslümanlığını gizleyen Afrikalı köleler de vardı. Onlar İslam'ın siyahilere mahsus olduğuna inandıklarından beyaz Müslümanlara şaşkınlıkla yaklaştılar. Ancak İslamiyet'i kendilerinden daha iyi bildiklerini anlayınca Abdurrahman Efendi'nin yanlarında kalıp kendilerine İslam'ı anlatmasını istediler. Brezilya'da üç buçuk yıl bu rica üzerine kalan Abdurrahman Efendi, oradaki Müslümanlara dini hakkıyla anlatabilmek için Portekizce öğrenmiş, bu dille günlük ibadetler hakkında küçük bir ilmihal hazırlamıştı. Ülkeye döndükten sonra da bu tecrübesini Brezilya Seyahatnamesi adıyla kitaplaştırmıştır. İslam'ı yaşamak uğruna Müslümanın yurt değiştirme iznidir hicret. bin sekiz yüz altmıştan itibaren Suriye, Lübnan ve Filistin'den yine Müslüman göçmenlere yurt oldu Brezilya. bin dokuz yüz yirmi dokuzda teşkilatlanan bu topluluk, bin dokuz yüz altmışta Sao Paulo'da Latin Amerika'nın ilk camiini açtı. Bugün İslam'ı yaşayabilme hakları tanınan bu topluluk, asimile olmadan Brezilya'da yaşamaya çalışmakta.